Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle annemle ıspanaklı börek yapacağız. Ama bu sade olacak. Evet. Şimdi ilk önce hamurumuzu açıyoruz. Çeviriyoruz.
Bunu yap biraz.
Birazcık un.
İlk denemene göre
Evet.
bak hamuru dur şöyle ben biraz yardımcı olayım. Heh.
Tamam. Evet, gayet güzel oluyor.
Oo, evet çok güzel oldu gördün mü? Maşallah benim kızıma bak. Ne kadar güzel açıyor. Hı. Ve bu bizim mayalı hamurumuz. Bunu açması çok zor. Hı. Evet artık biraz kıyma döşeyelim mi Buğlemciğim? Döşemek ister misin? Şuradan al içinden biraz kıymaları ek. Sonra yuvarlayalım, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Şöyle yayayım.
Sen az istiyorsun herhalde. Biraz daha yap.
Evet. Evet.
Bakalım.
Evet, hazır.
Hı. Evet yuvarla. Tepsine koy. Oo, Buğlem'in börekleri bayağı bir çoğaldı.
Evet.
Bunlar Buğlem'in yaptıkları oldu işte. Hı. Ellerine sağlık.
Hop.
Hı, yumurtalarını da sür şimdi. Çırptığın yumurtaları.
Evet, burada. Şöyle üstünü örteyim dökülmesin. Her yerine sürüyorum. Hiç boşluk kalmasın. Bu yeter mi anne?
Yeter. Pişmeye hazır değil mi?
Evet. Ama bunu da süreceğim.
Ellerine sağlık. Ona da sür. Fırına verelim. Hı. Hı. Tamam.
Annem çekinme hadi. Hı.
Ne? Ne diyeceğim yani? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Biz böreklerimizi fırına vereceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.